Evet arkadaşlar merhaba. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Yani Lite oynuyoruz. P U B G Mobile'de gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bayağı uzun zamandır video atmıyordum. Yani bayağı video çektim. Doldu hatta bayağı bir. Sonra videoları yavaş yavaş silmeye başladım. Şimdi P U B G Mobile Lite'ımıza girdik. Yani ben de daha dün akşam yükledim video çekeceğim diye. Giriyoruz. Şöyle yapıyoruz, şöyle yapıyoruz. Başla diyoruz arkadaşlar. Ben karakterimi böyle şey yaptım. Ay hemen çok ses açmayalım arkadaşlar. Ben hemen ölüyorum ama bu videoda bayağı dayanmaya çalışacağım. Birinci olmaya çalışacağım. Yüklenmiyor arkadaşlar. Allah Allah, internette mi de var? elli saniye bekliyorsunuz. Buradan yumruk atıyorsunuz. Tak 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 tak. Bu şekilde. Şöyle sesim çok gelebilir, kusura bakmayın. Telefondan çekiyorum bu videoyu. Kim bana ateş etti? Gel gel sen gel sen kimsin? Bekle, mikrofonumuzu açalım. Ne oluyor lan? Bu ne lan? Evet arkadaşlar, salak saçma şeyler. Sen kimsin? Topuzlu.
Enemies ahead.
Elimize hack. Elimize, elimize, elimize. Hani bize, hani bize. Sadece bunu biliyorum. Hızlı koşma.
Enemies ahead.
Ve birkaç kere drop'a gittim arkadaşlar. Yani iki kere, üç kere falan oynadım. Lan
الأكبر مطي والهاك والبوت ينزل كل. يلا مطي يا مطي ينزل كل، يا مطي ينزل كل، يلا يا مطي ينزل كل، يا مطي ينزل كل. الزفت جيب.
Lan atma. Şöyle arkadaşlar şuraya indik. O bana atıp durdu. Birlikte atlama şey diye. Hadi şuraya gidelim, karar değiştir. Şurada evlere doğru atlıyoruz. Çok bilmiyorum.
Şuradaki evleri böyle şey yapalım. Ben de P U B G ile ilgili birkaç tane video izledim de onlarla onlar hakkında biliyorum P U B G'yi sadece. P U B G sadece o kadar biliyorum. Hadi şey bir şey yapalım falan.
I got supplies.
Of, iki tane silah bulduk şimdi. Aa, M dört on altı falan. İşte ben şu silahı çok seviyorum. Ama şeyler seviyorum. M dört on altı. Şuradaki pompalı da güzel. Şimdi nuplamamız lazım arkadaşlar. Direkt şuradaymış.
Enemy.
Daha ben şey yapmayacağım direkt. Şöyle koşacağım adamın yanına, risk aldım. Risk aldım. Allah mermilerim. O el bombasını her zaman alırım. Nerede gördüysem her zaman alırım. Çünkü ben neredeyse oyunda dört kill, beş kill, altı, yedi kill falan aldım arkadaşlar. Ben bundan çok seviyorum. Hep yani birkaç tanesini de el bombasıyla falan aldım. Bazı da bazenleri P U B G'ye giriyorum böyle, adamlar beni böyle şeyle öldürüyor. Böyle hile açıyorlar falan. Yani biz de onları şey yapıyoruz. Eyvah. yedi nerede? dört nerede yani?
Enemies ahead.
Enemies ahead. Düşman. kırk üç elli sekiz düşman demiş. Şurada Japonca kelimeler var.
Get in the car.
Anlamını bilmiyorum. Hadi drop düş drop. Anlamadım drop şu. Hadi bismillahirrahmanirrahim. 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 Allah'ım ne olsun. Allah'ım ne olsun A V M çıksın. Allah'ım ne olsun A V M çıksın. Arkadaşlar ben bu arada A V M'yi çok seviyorum. Of, var ya bir A V M çıkarsa birinci olurum Allah'ın izniyle. Gel gel gel. Onu. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allah. Şöyle yapalım. Hızlı koşuyor bazen de. Ya, ölmez. Drop, drop, drop gel buraya. Seni ben alacağım. Canım, canım. Hadi A V M. A V M çık A V M.
Ya. Şunu alayım bari. Bilmiyorum adını ama yani aldım öylesini. Canım böyle istedi. Bunu istedi. Bunu aldım. Tekli değil. Oto. Ben oto seviyorum. Böyle en bombasıyla. Bismillah. Oğlum benim bütün takım arkadaşlarım ölmüş lan. Neredesiniz la? Sen buradasın.
Enemy down.
Hadi bakayım. Sen de git. Birleş. Leş birleş. Ben böyle giriyorum işte, bakıyorum böyle. Güzel beğendiğim varsa takıyorum. Güzel oluyor. Lan lan lan. Kaç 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 kaç, el bombası var. Çok güzel oluyor. Suya soktum bilerek. <laughs> Şöyle yapıyoruz. Çık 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 çık. Çık çık bam bam çık bam bam çık çık bam. Bu arada e, bu videoya beş like gelirse e, şey yapacağım. E, video çekmeye devam edeceğim. beş like gelirse. Eğer on like gelirse bu videoya e, dışarıda video gelecek. Dışarıda. Dışarıda. Korona var. Korona. İnşallah hasta olmayız. Hasta olursak.
Fall back to safe zone. Enemies ahead.
Abi hepimiz ölüyoruz ya. Aa, beş yüz metre ötede ne yapacağım? Benim yanıma atlasanıza, ne güzel silahlar buluyorum ben. Size verirdim mermi şimdi. Hızlı git hızlı. Hadi. Aynen aynen, devam et. Devam et aslanım. Hızlı hızlı hızlı. Komando komando komando. Allah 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 Allah. Ben P U B G'yi böyle arkadaşlarım çok oynuyordu. Ben de merak ettim, yükledim. Hoşuma gitti, oynadım. Lan.
Enemy.
Böyle kötü oluyor ya. Zıpla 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 zıpla. Kaç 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 kaç. Sen bir gelsene, ben seni pompalıyla öldüreceğim.
Enemy.
Gel gel.
Enemy down.
Yazık ya. Benim silahla öldürem de merminin bitmesin.
İkinci leşimiz. Leş. Oo, benim en çok sevdiğim silah. Mini. Böyle bir şey. M dört. Ben bunu çok seviyorum arkadaşlar. Gel gel seni kurtarayım arkadaşım gel. Kurtarmaya hayır öldü ya. Birisi öldü. Allah rahmet eylesin. Salaklar noob gibi oynuyorlar. Al, öldü işte öldü. Ama ben bu maçta Allah'ın izniyle birinci olacağım arkadaşlar. Bismillah, bismillah, bismillah. Lan, lan, lan. Gelin lan buraya. Şurada adam mı var?
Enemy down.
Tek attım lan. Tek attım. <laughs>
Enemy.
Lan nerede oluşuyordu?
Enemy.
Enemy enemy.
Enemy down.
Sen öldün ki o dostum yani. Bayılttım öldün. Anlamıyorsun. Şöyle mermimiz gitmesin diye şöyle silah alıyoruz.
Enemy. Enemy down.
Yalnız burada bayağı bir insan ölmüş.
Fall back to safe zone.
Ve bu arada e, P U B G'de en çok sevdiğiniz silahları yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Enemies ahead.
Enemies ahead. Gel dostum, biz seninle birinci olacağız. Ya arkadaşlar drop'a gittim.
Enemy. Enemy down.
Nereden ateş ediyorsunuz lan siz?
Fall back to safe zone.
Arkadaşım, arkadaşım, arkadaşım bekle. Arkadaşım! Kurtar, kurtar, kurtar. Ya neredesin mal?
Enemy down.
Oh. Sana şey vereyim. Nasıl veriliyor ya? Ay. Al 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 iç iç kanka iç. Ben seni bulayım var ya. Gel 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 kanka gel. Gel ölüp duruyorum mal sende.
Fall back to safe zone.
Nerede lan? Ya ben noobum ya.
Fall back to safe zone.
Eğil eğil kanka eğil biraz. Ananı satayım.
Ben şöyle duvarın arkasına geleyim. Vallahi bir şey diyeyim mi? Çok az yırttık ya. Çok az canımız kalmıştı. El bombam olsaydı oraya atardım ya. Ne güzel. Aha canım fullendi. Ben sizi şimdi içinizden geçmez miyim lan?
Enemy.
Benim adım Türk lan.
Enemies ahead.
Türk lan. Ben sizi sana bırakır mıyım lan? Gel lan buraya. Gel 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 gel. Kaç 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 kaç. Adamın yüzde doksan dokuzu kaçmaktır. Kaç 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 kaç. Adamın yüzü. Ananı. Bismillahirrahmanirrahim. Ve cennet ve cennet. Yat kardeşim. Yat böyle yat böyle yat. Böyle yat. Ananın. Böyle yat. Böyle böyle. Yat. Kullan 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 kullan. Sargı bezi kullan kullan.
Enemy.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve cennet ve cennet.
Enemy down.
Şey de geliyor. Alan da daralıyor.
Enemy down.
Yukarı çık yukarı çık. Ananı satayım.
Enemy. Enemy down.
Çok arkadaşlar çok ses çıkıyor ya. Tırsıyor.
Enemy. Enemy.
Enemy down.
Yaparsın onu ya. Aynen kanka aynen. Böyle devam. Ananı. Geliyor arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım bu maçta ölmeden.
Enemy down.
Allah benim canım bitiyor lan. Böyle boş konuşmayın.
Enemy. Enemy down.
Videoda da biri izliyor olamaz. Ağzınıza çık. Winner winner chicken dinner yaz. Ya ya gelmesem de zaten stresliyim.
Form up on me.
sekiz kişi kaldı ve bizim takım üç kişi arkadaşlar.
Enemies ahead. Get in the car.
Gelecek kar mı?
Fall back to safe zone.
Evet. Ne diyor anlamıyorum.
I got supplies.
Aga biraz. Nereden? Nereden ses geliyor? Nereye ateş ediyorsun? Ben bilgisayarı şeyden oynuyorum. Ay telefondan. Allah'ım bende bir şeyler var bugün ya.
Enemy. Form up on me.
Enemies ahead.
Önümüze head. Bakalım A K M var. A K M bir işimize yaramaz kardeşim.
Enemy.
Bu mu düşman lan? Bu düşman mı? Sen benim kardeşim misin? Kardeşimsin, gel kardeşim. Drop'a gidelim. Drop drop. Şöyle şu önce şeyimizi alalım. Hadi kaç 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 kaç. Onun nereye kaçacağız lan? Lan altı kişi kaldı. Bizim takımla üç kişi. Bismillahirrahmanirrahim ve canna. Beyneydim zaten. Devam ediyor mu video? on beş dakika olmuş arkadaşlar. on beş dakikalık video açtım hayatımda ilk defa. Alan daralıyor. Gelin lan. Gelin lan. Türk'ün gücünü görün. üç kişi öldürdüm. Abi hızlı koşsana ya. Ve A, A V, A V M varsa var ya. A V M varsa ya Agu var ya. Agu ne ya? Agu A üç ne ya?
Enemy. Enemy down.
Araba markası gibi. Araba markası gibi o ne ya? Agu ne ya? İnsan A V M verir. A V M. P U B G yetkililerine sesleniyorum. İnşallah YouTube'dan başka bir kanal olmaz. Atarsa zaten direkt şey yaparım. Sen, seni gördüm ben. Zaten geber. Ama bana yazılsın kill. Allah'ım, Allah'ım sen bu videoya birinci yap bizi Allah'ım. Oğlum neredesin lan? Sen
Enemy down.
winner winner chicken dinner dinner. Dın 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 dın. Evet arkadaşlar, ateş et ateş et ateş et. Allah'ım. Hepsini ateş et arkadaşlar. Hepsini ateş et. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ve arkadaşlar devam et diyoruz. Ee, şuraya geleyim. Yok, paylaşmayayım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.